Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 25 Kasım Cuma Aqueduct Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün 9 koşulu bir programımız var. Ve güzel bir yarışlar var. Bayağı da açık yarışların biraz fazla olduğu bir güzel koşular. Yani zevkli bir yarış bizi bekliyor arkadaşlar. Tabii çim yarışları var. Çimler değişir mi değişmez mi? Artık buradaki hava şartlarını beklemekten başka çaremiz yok. Onun da bilgisini vereyim. İzmir zaten şu anda yağış aldı başını gidiyor. Akşam yağışları tabii ki gündüz yine biraz yağışlar başladı ama en azından çamur pistte İzmir yarışları var. Tabii Amerika Aqueduct yarışlarımız dediğim gibi yarış saatine yakın belli olacak, en azından pist değişikliği olur mu olmaz mı? Çıkan safkanlar da ona göre belli oluyor arkadaşlar. Ama güzel bir program var. Öncelikli olarak bunu belirteyim. Arkadaşlar bazı Amerika programları yayınlamıyorum. Çünkü gerçekten yani her programda oynanacak gibi değil. Ha, siz canınız, gönlünüz oynamak ister, oynayabilirsiniz tabii ki muhakkak da. Çünkü ne oldukları belli değil. Yani bayağı vasat safkanların yer aldığı, arızalı safkanların yer aldığı yerlerde de inanın her türlü sonuç çıkabiliyor. Ben de o yüzden sizleri kötü etki yapmasın diye o programda yayınlamıyorum. En azından böyle yerler iyi yerler oluyor. En azından korokor yarışlar oluyor. O yüzden ben de bu programları sizlere sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yine geneline bakarsak bugünkü programda kolay bir yarış değil. Hepsi birbirine yakın safkan. Hatta şöyle söyleyeyim, yani kesin bir banko çıkartamadım hatta ama kazanmaya çok yakın olan isimleri tek olarak bıraktım size. En azından bir büyük ihtimalle de kazanmaları gerekiyor. Tabii ki rakipler de boş değil arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Önemli olan sizin sağlığınız arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.